Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah.
Sevgili seyirciler, ATV ekranlarından ekran başındaki seyircilerimize, stüdyoda bulunan konuklarımıza hoş geldin diyorum. Çanakkale Zaferi bir milletin bütün yokluk ve imkansızlıklara rağmen vatan, bayrak ve istiklal aşkı ile yüksek bir ruh ve inanç, aynı zamanda ahlakla vatan topraklarını nasıl canı pahasına işgalcilere karşı koruduğunun en büyük göstergesidir. 18 Mart Şehitler Günü, Çanakkale Zaferi'nin 105. yıl dönümünde başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere edebiyete intikal eden kahramanlarımızı, vatanını canından aziz bilen tüm şehitlerimizi, gazilerimizi saygıyla, şükranla ve minnetle anıyoruz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Ben de üzerinde geçiyoruz, evet.
Çok değişik günlerden geçiyoruz ülke olarak, dünya olarak.
Olarak üzerinde yaşadığımız toprakları bizlere vatan yapan başta Gazi Mustafa Kemal olmak üzere tüm şehitlerimizi saygıyla, minnetle anıyoruz ve Çanakkale Zaferi'ni aslında 105. yıl dönümü bu sene coşkuyla kutluyoruz. Gönül isterdi ki bu coşkuyu bir araya gelerek kutlayalım ama sosyal mesafe sınırlarımız var artık.
Kutlayabilmek.
Kurallar insanların birlikte yaşamını, kamu güvenliğini, kamu sağlığını korumak adınadır. Toplum olarak bakın biz her mücadeleden milli birlikle çıktık. O büyük ruh aslında bizi ayakta tutuyor. Şu anda da verdiğimiz büyük bir mücadele var. Ben bu mücadelede paniğe kapılmadan tedbirlerimizi alırsak bunu da atlatacağımıza inanıyorum.
Önce kendimizi, yakınlarımızı, sevdiklerimizi koruyabilirsek, kendinizi koruyarak zaten buna başlayabilirsiniz. Önce söyleyeyim, insan kendinden sorumlu. Kendini koruduğunuzda çevrenizdeki, ailenizdeki tüm fertleri, herkesi korumaya başlayacaksınız. O yüzden bu dönemde de yani tedbirlere, Verilen uyarıların hepsine uyalım. Aksi davrananları da bu konuda aslında şikayet edelim ya da o insanlara doğru yolda gösterelim. Hiç kimsenin bu tedbirleri aşmasını, keyfi davranması söz konusu bile değildir. Herkes bu kurallara uyacaktır.